Lefkoşa-Girne anayolunda feci trafik kazası meydana geldi. Polis basın subaylığından yapılan açıklamada saat on dört otuz sıralarında Lefkoşa-Girne anayolu üzerinde Nesim Balcı yönetimindeki P T dokuz yüz elli plakalı salon araçla Girne istikametine doğru seyrettiği sırada direksiyon hakimiyetini kaybedip yolun solundan çıkıp beton sete çarparak takla attı. Kaza sonucunda ağır yaralanan araçta yolcu olarak bulunan Mehmet Zülfü Türk Yılmaz ve araç sürücüsü Nesim Balcı hastanede tedavi altına alındı. on altı yaşındaki Helin Resur cinayetinin zanlısı Sefer Buğra Altundağ bugün İskele Mahkemesi'ne çıkarıldı. Mahkeme zanlının soruşturma kapsamında üç ay süreyle cezaevine gönderilmesine karar verdi. Soruşturma Subayı Müfettiş Muavini Erdem Kara mahkemede verdiği ifadede zanlının iki kez verdiği gönüllü ifadesinde olayı itiraf ettiğini, pek çok emare toplandığını ve cep telefonlarının incelemeye alındığını aktardı. Kara, tahkikatın devam ettiğini, zanlının polise tutuklu bulundurulmasına gerek olmadığını ve cezaevine gönderilmesini talep etti. Zanlının avukatı Ünsal İlhan, tahkikatın tamamlanması için zanlının cezaevine gönderilmesine itirazı olmadığını belirtti. Yargıç Gazi, tahkikatın devam ettiği ve zanlının polise tutuklu kalmasına gerek görülmediğinden zanlıyı üç ay geçmemek koşuluyla cezaevine gönderdi. Bazı sivil toplum örgütleri ve siyasi partiler on altı yaşındaki lise öğrencisi Helin Resur'un katledilmesine tepki göstermek için yarın katil zanlısının mahkemeye çıkarılacağı İskele Kaza Mahkemesi önünde eylem yapacak. Açıklamada kamu vicdanını derinden yaralayan kabul edilemez olaya tepkimizi en yüksek sesle haykırmak için orada olacağız denildi.
Sosyal hizmetler bu ülkenin kanayan yarasıdır. Sosyal Hizmetler Dairesi'nin personel sayısı, sosyal hizmet uzmanı sayısı yeterli olmadığından vakalara yeterli zaman ayırmadıklarını, ayıramadıklarını, hizmet içi eğitime ve desteklemeye ihtiyaçları olduğunu biliyoruz. Sosyal Hizmetler Dairesi'ne gerekli desteğin verilmesini istiyoruz. Şiddetin önlenmesi için polis mensuplarına toplumsal cinsiyet eşitliği temelli eğitimler verilmeli, Polis Şiddet Önleme Merkezi'nin ve uzman kadrolarının artırılıp tüm ilçelerde oluşturulması gerekmektedir. Taciz bir suçtur ve cinayetlere gebedir.
Toplumsal cinsiyet eşitliği ve insan hakları eğitimlerinin okul müfredatlarına girmesini ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını talep ediyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve insan hakları temelli müfredatın okullarda okutulması, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması, Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin ve kurumlarının aktif edilmesi, ev içi şiddet yasasının meclisten geçirilmesi öncelikli olmalıdır. Şimdiki hükümet ve bundan sonra hükümet edecek olanlar için.
Din İşleri Dairesi Başkanı Ahmet Ünsal'a verilen istisnai vatandaşlığın iptali için İçişleri Bakanlığı'nda eylem yapıldı. kırk iki Örgüt Din İşleri Başkanı Ahmet Ünsal'a verilen istisnai vatandaşlığın iptal edilmesi talebini İçişleri Bakanlığı önünde dile getirdi. Ayrıca yazılı dilekçeyi bakanlığa verdi. C T P Kadın Örgütü Başkanı Milletvekili Doğuş Derya basın açıklaması öncesi kısa bir açıklama yaptı. Derya, eylemcilerden fazla polis bulunduğunu belirtti. İçişleri Bakanlığı avlusuna girmelerine izin verilmediğini söyledi. Münakaşayla buraya geldik dedi. Derya, Ünsal'a verilen istisnai vatandaşlığın iptal edilmesi gerektiğini kaydetti. Ayrıca yedi Şubat tarihinde saat on altıda Cumhurbaşkanlığı önünde eylem yapılacağını belirtti. Okunan basın açıklamasında muhafazakar politikalarla kadınlar, çocuklar ve L G B T'ler üzerine tahakküm kurulmaya çalışılıyor denildi. Mücadelenin ateşini söndürmeyeceğiz vurgusu yapıldı. Açıklamada Ünsal'ın vatandaşlığının alınması talebi bir kez daha yinelendi.
Kadınlar olarak çok çeşitli eylemler gerçekleştirdik. Buna mukabil hükümet e, bu eylemlere sessiz kalıyor, soruşturma başlattık e, diye bir yalan söylediler. Daha sonra soruşturma başlatılmadığı ortaya çıktı. Bugün e, İçişleri Bakanlığı önünde e, sesimizi duyurmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, biliyorsunuz ülkemizde yurttaşlık politikası çok ciddi şekilde istismar ediliyor. E, ve bu istismar sonucunda işte külliyenin mimarına istisna yurttaşlık, Din İşleri Başkanı olarak Türkiye'den atanan Ahmet Ünsal'a istisna yurttaşlık diyerek e, bu yurttaşlık politikası ülkemizi yönetme hakkımızın gasp edilmesi şeklinde de e, vuku buluyor. E, bu konuda dayanışma içinde olan örgütler olarak Ahmet Ünsal'ın istisnai yurttaşlığının iptal edilmesi ve yurttaşlık politikasının istismarına son verilmesi talebiyle bugün buraya, buraya geldik. E, yalnız geldiğimizde çok enteresan bir durumla da karşılaştık. Onu da e, paylaşmak istiyorum. E, biliyorsunuz şu anda da görüldüğü üzere temsilciler düzeyinde yaptığımız bir eylem bu. E, bizden daha fazla e, polis burada bulunuyordu. E, Polis teşkilatının bu şekilde meşgul edilmesini doğru bulmuyoruz. Onu her şeyden önce söyleyeyim. Bundan sonraki eylemlerimizde temsilci düzeyinde olanları ayrıca beyan edeceğiz ki buraya gereksiz bir polis yığılması olmasın. Yalnız e, kınamak istediğimiz bir durum da var. E, bizim içeriye girilmemize izin verilmedi. E, ve maalesef e, biraz münakaşa ederek şu anda bulunduğumuz yere gelmek durumunda kaldık.
Üç hafta geçmiş olmasına rağmen yetkili merciler tarafından halen kayda değer adımlar atılmadığı gibi hakkında soruşturma başlatıldığına dair yalan haberler ile toplumumuz yanıltılmıştır. Toplumumuza dayatılan gerici ve muhafazakar politikalar yoluyla kadınlar, L G B T'ler ve çocuklar üzerinde bir tahakküm kurmak amaçlanmaktadır. İçişleri Bakanlığı'nın ve Bakan Ziya Öztürkler'in derhal Ahmet Ünsal'ın vatandaşlığının alınması için girişim başlatması talebimizi bir kez daha yenilemek için bugün buradayız. Gerici ve toplumumuzun laik yapısına aykırı eylemlikler içinde bulunan ve yasalara aykırı hareket eden dernekler denetlenmeli ve kapatılmalıdır.
C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, Din İşleri Başkanı Ahmet Ünsal'a vatandaşlık hakkının C T P, T D P, H P ve D P dörtlü koalisyon hükümeti döneminde verildiği yönündeki iddiaların doğru olmadığını söyledi, külliyen yanlış dedi. Kişisel sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan Erhürman, istisnai vatandaşlık hakkının Bakanlar Kurulu tarafından verildiğini anımsattı. Söz konusu istisnai vatandaşlık verilmesi kararının iki bin on iki yılındaki U B P Hükümeti Bakanlar Kurulu'na ait olduğunu söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Hasan Taçoy, Tunç Adanır Başkanlığındaki Kıbrıs Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ni kabul etti. Taçoy, devlet kurumlarında Planlama İnşaat Dairesi'nin onayı olmadan çivi bile çakamazsınız dedi. Dairenin mutlaka onayının olması gerektiğini belirtti. Türkiye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında son imzalanan protokolden de örnek veren Taçoy, yapılması planlanan binanın Planlama İnşaat Dairesi'nin eliyle yapılacağının net bir şekilde anlaşmada belirtildiğini vurguladı. Taçoy, birliğin müsterih olmasını istedi. Bu konuları iyi bilen bir kişi olarak elinden gelen her türlü katkı ve gayreti göstereceğini belirtti. Tunç Adanır'da Mimar Mühendis Odaları Birliği yasası ile ilgili değişiklik yasa önerisinin hazırlanmasını şaşırtıcı olarak niteledi. Neden karşı olduklarını bir kez daha dile getirdi. Verilen sözlerin olumlu olduğunu söyledi.
Lefke Sivil Toplum Örgütleri toplantı gerçekleştirdi. Lefke'de yeni bir madencilik faaliyetine kesinlikle karşı olduklarını belirtti. Böyle bir girişime asla geçit vermeyeceğiz dedi. Sivil toplum örgütleri olarak Lefke'de yeni bir madencilik faaliyet ve mecrasına kesinlikle karşıyız. Böyle bir girişime asla ve asla geçit vermeyeceğiz denilen açıklamada C M C Maden Şirketi Lefke'de yarım asır madencilik faaliyeti yürütmüş, neticede yıkım ve Akdeniz'in en ciddi çevre faciasını yaratmıştır denildi. Platform açıklamasında ilk ve son sözümüz Lefke'de zararlı maden atıklarının temizlenmesine evet, yeni madencilik faaliyet ve macerasına hayır denildi. Sağlık Bakanı Özlem Gürçağ Altuğra'nın başkanlığında Sağlık Bakanlığı'nda ilaç eksikliği ile ilgili kriz masası kuruldu. Toplantıda hekimler ve eczacılar tarafından risk faktörüne göre yaşamsal ilaçların sınıflandırılması, listelerin güncellenmesinin yapılması, stoklardaki eksik ilaçların tamamlanabilmesi adına ülkeye ilaç ihracatının yapılabileceği ülkeler ele alındı. Sağlık Bakanlığı'nda yapılan toplantıda ayrıca yerli ilaçların ruhsatlandırılması veya üretimi yapılabilmesi için yasa tüzük çalışmalarını yürütecek komitenin kurulmasına karar verildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ders Aletleri Yapım Merkezi'nde düzenlenen Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti El Ele Eğitim Daha İleriye programında konuştu. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde sağlıktan ulaştırma ve altyapıya, enerjiden tarıma kadar her alanda Kıbrıs Türk'ünün yanında olduklarını söyledi. Oktay, Kıbrıs Türk Devleti'nin kalkınma mücadelesinde eğitimin kritik öneminin farkında olduklarını söyledi. Kuzey Kıbrıs'ın geleceği aslında kuzey demek de istemiyoruz artık. Kıbrıs Türk Devleti'nin geleceği bugün eğitim çağında olan çocuklarımız, gençlerimizdir. Kıbrıs Türk'ü gençlerimizin nitelikli olması, kaliteli eğitim alması, bilimde, sanatta, kültürde, sporda gelişmesi son derece önemlidir dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mevcut eğitim yapısına bakıldığında öğretmenlerin mesleki gelişimiyle müfredattaki eksiklik ve çarpıklıkların öne çıktığını belirten Oktay, bunların yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde diğer pek çok alanda olduğu gibi eğitim alanında yapısal reforma ihtiyaç olduğunu ve arzu edilen seviyede mesafe alınamadığının gerçek olduğunu kaydetti. Lefkoşa Kaymakamlığı uyardı. Beyköy silah atış alanı bölgesinde patlamamış mermiler bulunuyor. Kaymakamlık mermileri gören kişilerin imha edilmesi amacıyla bulunduğu yerleri yirmi sekizinci Mekanize Piyade Tümen Komutanlığı'na iki yüz otuz altı seksen sekiz altmış altı veya Barış Kuvvetleri Topçu Alay Komutanlığı'na iki yüz yirmi üç otuz dört seksen yedi numaralı telefonları arayarak bildirmelerini istedi.
Rum başkanlık seçiminin ilk turuna saatler kaldı. Adaylarla kurmaylıklar seçmenlerin yüzde yirmi sekiz virgül on ikisini oluşturan boykotçular üzerine odaklandı. Filelefteros'un ağlar yüzde yirmi sekiz boykota başlığıyla manşete çektiği haberde Güney Kıbrıs'ta iki bin on sekiz seçiminde yüz elli dört bin dokuz yüz yirmi yedi seçmenin sandık başına gitmediği hatırlatıldı. Adayların kurmaylıkları oy avcıları umuduyla ağlarını boykot havuzuna atıyor ifadesini kullandı. Güney Kıbrıs'a kargoyla on dört kilo civarında uyuşturucu gönderildi. Konuyla ilgili bağlantısı olan kişi tutuklandı. Ocak ayının son beş günü içinde Güney Kıbrıs'a kargoyla on dört kilo civarında uyuşturucu gönderildiği, konuyla ilgili bağlantısı olan dört kişinin daha tutuklandığı bildirildi. Elektrik Kurumu alacaklarının tahsili konusunda son ödeme süresi dolmuş bakiyesi bulunan özel ve tüzel abonelerin elektrik enerjilerinin altı Şubat Pazartesi günü kesileceğini açıkladı. Yapılan açıklamada abonelerin herhangi bir mağduriyet yaşamaması adına gerekli ödemeleri yapmaları istendi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la İsrail Başbakanı Netanyahu İran'a karşı beraber hareket etme kararı aldı. Macron resmi temaslarda bulunmak üzere Fransa'nın başkenti Paris'e gelen Netanyahu'yu Elysee Sarayı'nda kabul etti. Macron ve Netanyahu akşam baş başa yemek yedi. İran ve Filistin başta olmak üzere bölgesel birçok konuyu ele aldı. Macron, Filistin topraklarındaki hali hazırdaki duruma ilişkin endişelerini Netanyahu'ya aktardı. Filistinli ve İsrailli sivil arasında can kayıplarına yol açan şiddet sarmalını körükleyecek faaliyetlerden kaçınılması gerektiğini hatırlattı. Macron ve Netanyahu İran'a karşı birlikte çalışma kararı alırken ülkeleri arasında stratejik ortaklığın derinleştirilmesi ve ikili ilişkilerin her alanda güçlendirilmesi arzusunu aktardı. Meteoroloji Dairesi'ne göre yarından itibaren pazar gününe kadar hava sağanak yağmurlu olacak. Hava sıcaklığı on üç on altı derece dolayında geçecek. En yüksek hava sıcaklığı genellikle iç kesimler ve sahillerde on üç on altı derece dolayında olacak. Rüzgar genellikle kuzey ve batı yönlerden orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli ve fırtına şeklinde esecek.